Herkese merhaba arkadaşlar. Özellikle Windows 10 bilgisayarlarda, işletim sistemi bulunan bilgisayarlarda karşılaşılan bir sorun da harici ekran kartını bilgisayarın görmemesi. Tüm sürücülerin güncel olmasına rağmen, ekran kartı sürücüsünün yüklenmesine rağmen ne yapıyoruz? Bazı oyunlarda dahili ekran kartını kullanıyor bilgisayar ve harici ekran kartını, yani yüksek performanslı ekran kartını görmüyor. Şimdi bununla ilgili şöyle bakalım. Mesela ben de AMD ekran kartı var harici olarak. Ama baktığım zaman gördüğünüz gibi burada AMD'yi kullanmıyor. Dahili ekran kartını kullanıyor. Şimdi peki ne yapacağız? Diyelim ki oyunlardan mesela bende ne var? PES 2013 oyunu var. Burada da muhtemelen dahili ekran kartını kullanacağı için iyi bir performans alamayacağız. Bunun çok kolay bir yolu var. Ne yapacağız? İlk önce görüntü ayarları sağ tıklıyorum. Masa üstünde herhangi bir yere sağ tıklayıp görüntü ayarlarına geliyorum. Görüntü ayarlarına geldikten sonra aşağı doğru indiğimde grafik ayarları var. Grafik ayarlarına giriyorum ve bakın burada tercih ayarlamak için bir uygulama seçin diyor. Buradan göz at deyip hangi uygulamayı yüksek performanslı ekran kartında çalıştırmak istiyorsanız onu ekliyoruz. Mesela ne diyelim? Önce bir masa üstüne bakalım hangi uygulamamız varmış. Dedim ya, PES'i bulalım. Çünkü bu ekran kartını çok harcayan bir uygulama veya program, işte oyun. Ekliyorum. Bakın gördünüz mü? Buradan da seçeneklerden bakın Windows kararına bırakın. Güç tasarrufu bu dahili ekran kartı. Bu da sizin harici ekran kartınız. Bunu kaydediyorum ve duruyor. Veya buradan ne diyelim, internetinizi de ekleyebilirsiniz. Mesela nerede bizim Office programımız? Ofisler var. Chrome var. Chrome'u ekliyorum. Burada da tabii videoları izlerken YouTube'da falan daha güzel takılmadan izleyebilirsiniz. Buradan da istediğiniz programları, yani uygulamasını istediğiniz programları açıp kullanabilirsiniz. Bir deneme yapalım isterseniz. Evet, burada maçı açtık. Programımızı kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da AMD kartımız kullanılmaya başladı. Evet.